Evet, bu sene de sürpriz kardeşlerimiz, misafirlerimiz geldi bu gezimize. Afşin Vakit Gazetesi yazarı Sayın Cuma Ayar yanımızda. Kendileri buraya teşrifler etti. Kendilerine mikrofonu verin. Cuma Bey, sizi Afşin'de ben yeni tanıdım. Memnun oldum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizi biraz izleyenlerimize tanıtır mısınız bize? Bu gezi hakkından da mikrofonlarımıza neler söylemek istersiniz?
Ben öyle özellikle böyle bir birliktelik ve beraberlik kurduğunuz için ve bu işe sponsor olan ve bu işlere emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ha tabii ki biz bu işe ilk olarak bu bölgeye ilk olarak geldiğimiz için başlangıçta biraz zorlanarak geldik.
Evet.
Zorlanarak gelmemize rağmen gelmemize değdi. Yer olarak ve topluluk olarak, aile olarak çok güzel bir topluluk. Biz Ashab-ı Kehf gönüllüler olarak sabahleyin zaten yürümeye başladık. Yürüdük ve evet, sabahleyin Ashab-ı Kehf programından sonra da burayı gördük.
Başka bir programımız vardı bir yerde herhalde.
Burada da sabahleyin yaklaşık 15 kilometre yürüdük. 15 kilometreden sonra da herhalde yaklaşık 10 kilometrede burada yürüdük. Yine de biz yorulmadık ve buradaki topluluğu ve buradaki beraberliği görünce yorgunluğumuz üzerimizden gitti. Buradaki bu birlikteliği kuran herkese teşekkür ediyorum ve inşallah devamını diliyorum.
Evet, Cuma Bey'in bu değerli görüşleri için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun kardeşim.
Biz teşekkür ettik. Sağ olun. Siz de Allah razı olsun.
Evet, Bekir abiyle beraber yürüye yürüye Çat'ta geldik sabahleyin. İkindin oldu. Öğlen yemeğimizi yedik, kahvaltımızı ettik. Bekir abi, bu programımıza İstanbul'dan ekibi beraber geldiniz. Allah razı olsun. Sizin yanınızda, bizim yanımızda olmanız bize güç verdi. Mikrofonlarımıza ne söylemek istersin izleyicilerimize?
Mustafa kardeş, özellikle bugünkü tarihi belirtelim. 5. ayın 26'sı 2013 Çat Yaylası'nda yaptığımız toplantıdan inanılmaz bir haz, sevgi, muhabbet, saygı ve hürmet gördük. Etimizi yedik, kahvaltımızı yaptık. Bunu düşünen, organize eden, bu toplantıya emeğe geçen herkese gönülden teşekkürlerimizi iletiyoruz. Ve inşallah bunun devamını Bekliyoruz. Bize düşen görevimiz neyse de başımız üstüne. Burada olmasak da olsak da gönlümüz sizinle, şahsınıza, emeğe geçen herkese teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Dualarımız sizinle.
Allah size razı olsun. Canlı yayında şu an Ahmet abi yakalayalım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Sevgili Ahmet abimi ben tanıyorum. Tanımayanlara da mutlaka bir mesajı vardır. Sergenli olarak aramıza geldi. Ta İstanbul'dan ekiple beraber. Huzurlarınıza bir kere daha teşekkür ediyorum. Mikrofon sende abi. Söylemek istediğin bir şeyler var mı bize?
Ben sana teşekkür ediyorum bu organize yaptığın için. Ben Ahmet Kalay, belki tanımayan olabilir. Kuleylerdenim. İstanbul'da yaşıyorum. İnşallah bu organizeye daha detaylı, daha buradaki hemşerilerime hepsine teşekkür ediyorum. Katılanlara, katılmayanlara.
Evet, teşekkür ederiz Ahmet abime de.
Seni seviyorum. Sağ ol.